Orbizler hakkında bilgiler vereceğim. <clears throat> Karışık renklerle satılır. İçinde yeşil, sarı, mor, mor, <clears throat> mavi, şeffaf, toz pembe, kırmızı, turuncu gibi renkler bulunur. Şeffaf en nadirleri, en özelleri ve en güzel renkleri. Şöyle burada ben popitime koydum hepsini. Çok fazla suda koymayın, böyle hep suda bekletmeyin. Küçülüyorlar geri büyüyünce. Boyutları şu kadar kadar olduğunda çıkarın. Kameradan baktığım için yapamıyorum. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın.